YouTube üzerinde amatör olarak seslendirdiği şarkılarla adını duyurduktan sonra son dönemin en çok konuşulan şarkıcılarından biri olan Irmak Arıcı dikkatleri üzerine çekmeye devam ediyor. Şarkılarıyla trendlerde adından söz ettiren Irmak Arıcı kimdir? Nerelidir? Kaç yaşındadır? İşte hakkındaki tüm detayları videomuzda bulabilirsiniz. Irmak Arıcı kimdir? otuz bir Temmuz bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Çankırı'da doğan Irmak Arıcı'nın küçüklüğü Çankırı'da geçmiştir. Ancak aslen İzmirlidir. Eğitim hayatını da burada tamamlayan Arıcı, amatör olarak başladığı müzik hayatında YouTube'da geniş kitlelere ulaştı. Ardından Gece Gibi Gönlün isimli şarkısına klip çektikten sonra büyük bir çıkış yakaladı ve tanınırlığını arttırdı. iki bin on dokuz yılında Mustafa Ceceli ile Mühür isimli şarkıda düet yaparak tekrar dikkatleri üzerine çekti. Kariyerinin başında olan Arıcı son olarak Yağmurum Ol isimli şarkısıyla hayranlarıyla buluştu. Irmak Arıcı'nın boyu ve burcu bir altmış sekiz boyunda ve Aslan burcudur. Irmak Arıcı'nın Instagram hesabı. Güzel şarkıcının resmi Instagram kullanıcı adı Irmak A R C'dir. Irmak Arıcı'nın şarkıları: Yağmurum Ol, Mevzum Derin, Gece Gibi Gönlün, Olmaz Olmaz Bu İş Olamaz, Mühür, Gide Gide Bir Söğüde Dayandım, Dipsiz Kuyum, Mecbursun, Rüzgar, Kula Bela, Sigara, İlle de Aşk, Bir Devir Bitti gibi şarkıları bulunmaktadır.